Sevgili seyirciler, bu yıl geçen önemli olaylardan biri de müzik devlerinin yıl boyunca verdiği süper konserlerdi. Sene boyunca bu konserleri çok yakından takip eden arkadaşım Paul Cook bir numara için bu konserleri veren sanatçılarla konuşma olanağını buldu. Şimdi dilerseniz gelin bu yıl milyonlar kazanan ve birçok gence unutulmaz dakikalar geçirten bu süper konserlere 3. dosyamızda kısaca bir göz atalım. Rolling Stones'un 4 ay süren Urban Jungle turnesinde tam 700 kişi görevliydi. 84 şoför, 64 tır ve 20 karavanla yola çıkan Stones'un vokalisti Mick Jagger bu konser sonunda uzun zamandır beraber olduğu ve bu turnede kendisine eşlik eden Jerry Hall ile evlendi.
You start me up, I never stop. Money, don't let you down, I will blow my top. Start me up, I never stop. We're very pleased to be doing this section, the European section. You know, Britain's our home country, Europe.
Turneden evvel büyük bir basın toplantısı hazırlayan Mick Jagger, ana vatanları İngiltere'de konser vermekten çok mutlu olduklarını ve bu turne için milyonlar harcayarak yepyeni bir sahne düzeni kurduklarını söyledi.
We're looking forward to doing. We haven't done it for a very, very long time. The show, we're very kind of, we cut out the steel wheels thing. Thought a year.
Do you believe in love? 'Cause I got something to say about it.
1990 yılı Madonna'nın olaylar yaratan Blonde Ambition turunun senesiydi. Gazetecilerin de dünyanın en ünlü kadını olarak tanımladığı Madonna, sahnede kullandığı kaba terimlerle tepkileri üzerine çekti. Konser süresine çıkmadan evvel bir numara ekibinden Paul Cook, Madonna'ya bu turnenin adını neden Sarışın İhtiras olduğunu sordu.
Women with blonde hair are perceived as much more sexual and much more
Madonna, sarışın kadınların daha çekici olduklarına inandığını ve esmerlere nazaran daha eğlenceli bir havaları olduğunu söyledi.
kind of impulsive, not so serious.
Avrupa'da bu yaz başı başlayan The New Tour sırasında Prince en sevilen, en ünlü parçalarıyla seyircilere unutulmaz dakikalar yaşattı. Janet Jackson'ı Rhythm Nation konser turnesi sırasında 1 milyondan fazla seyirci izledi.
I'm really looking forward to performing in Europe.
Janet, Avrupa'da turneye çıkma fikrinin onu son derece heyecanlandırdığını, çünkü daha önce sadece küçük konserler vermek için Avrupa'da bulunduğunu söyledi.
Most of us again, and it's television shows just performing the songs and that's basically it, going over there with a few dancers or just myself alone.
Rhythm Nation 1814 albümü daha şimdiden 6 milyondan fazla sattı.
So I'm really excited about taking the
Pink Floyd'dan 1983'te ayrılan Roger Waters, Almanya'nın birleşmesini kutlamak için Berlin'de The Wall gösterisini sahneye koydu. Bu inanılmaz gösteriye Cyndi Lauper, Sinead O'Connor dahil birçok sanatçı katıldı. Ama 1990'ın en büyük müzik olayı Knebworth idi. Şarkıcıların arasında Elton John, Genesis, Pink Floyd, Eric Clapton, Robert Plant ve Paul McCartney gibi meşhur isimler bulunuyordu.